Aman tanrım, gömleğine bayıldım. Bugün çok tatlı görünüyorsun. Nasılsın? <laughs>
Ne oluyor Rosalind? Öğle yemeğinde başka yiyecek bir şeyim yok.
Ben çok özür dilerim. Geldiğini görmedim.
Her neyse. Sadece yemek değil mi? Senin için önemli değil bayan milyoner.
Tamam, yeni bir tane alırım.
Hayır, teşekkürler. Senin parana ihtiyacım yok.
Paranla her sorunu çözemezsin, anlıyor musun Rosalind?
Sizin gibi zengin olmayabilirim ama sadaka istemiyorum.
Gerçekten amacım o değildi.
Aa, kraliyet yemeğine bak.
Yemek yeme şekli bile çok gösterişli. Biliyor musun, neden kimsenin onunla oturmak istemediğine şaşmamalı.
Hayır, lütfen yanlış anlamayın beni.
<laughs> Hey, şuna bak.
Son baktığımda okula gidiyorduk, defileye değil.
Kendini beğenmiş. Kim okula tasarım kıyafetlerle gider ki?
Sahip olduğum tek kıyafet bunlar.
Aferin sana. Yalan da iyiymişsin.
Empati denen şeyi denemelisin. Herkesin Chanel ve Dior'lu bir gömme dolaba gücü yetmez.
Aa, bu da ne?
Aa, hayır, su birikintisini görmemiş olmalı.
Çok teşekkürler Rosalind. Şu halimize baksana. Aa.
İsterseniz sizi de götürebiliriz kızlar, ne dersiniz?
Gerek yok, bizim bisikletimiz var. Üzgünüm, bizi Porsche'la gezdirecek bir şoförümüz yok.
Neden bekliyorsun? Araban seni bekliyor prenses.
Ah, yeni okulunu nasıl buldun? Yani neden özel okula geçmek istediğini hala anlamıyorum canım.
Aslında iyi gidiyor. Acaba yarın öğle yemeğini okulda yiyebilir miyim? Şey yerine...
Bir şef mi? Kafeterya yemeği mi? Kesinlikle olmaz. İçine ne koyduklarını kim bilir? Şef sadece taze malzemeler kullanır. Her neyse, ofise gitmeliyim. Kapatmaya çalıştığım büyük bir anlaşma var.
Bugün takılacağımızı sanıyordum.
Öyleydi. Ama söylediğim gibi üzerinde çalıştığım bir anlaşma var. İşin senin her şeyini ödediğini unutma. Şoförünü, aşçını, hizmetçini ve okulunu. Ah, gitmem gerek. Bak, bu şoför beni bıraktıktan sonra sen gezmek istersin diye geri gelecek.
Ne arkadaşı. Akşam yemeği için gelecek misin? Merhaba baba.
Hala Çin'de misin?
Evet tatlım, <clears throat> bazı üretim sorunları yaşıyoruz. Bu yüzden bir gün daha kalacağım. Sakın beni merak etme. Cumartesi günü oradayım tatlım.
Neden tutamayacağın sözler veriyorsun babacığım?
Anlamadım. Tamam, tamam. Üzgünüm ama doğum günün gerçekten farklı olacak. Tamam mı? Gitmeliyim tatlım. Annenle sana afiyet olsun. Seni seviyorum.
Annem burada değil. Tamam, yemek.
Hanımefendi, şeften size öğle yemeği hazırlamasını isteyeyim mi yoksa dışarı mı çıkarsınız?
Walter döndüğünde alışveriş merkezinde yiyeceğim.
Mükemmel. Şef bu akşam doğum gününüz için ön kutlama olarak size özel bir pasta hazırlıyor. Haberiniz olsun efendim.
<laughs>
Her şey yolunda mı?
Evet, <clears throat> sadece biraz kötü hissediyorum da.
İsterseniz gidip bir şeyler alabiliriz. Anneniz bana siyah kartı kullanmamı söyledi.
Tamam. Doğum günüm için bu elbiselerden hangisini giymeliyim?
Bence... Neden birini seçiyorsunuz? İkisini de alın.
Aslında başka mağazalara da bakalım mı, ne dersin? Kot pantolon ve spor ayakkabı almak istiyorum da.
Spor ayakkabı mı? Anneniz bunu onaylamayabilir. Çünkü siz asil bir ailesiniz. Hem o elbiseler çok daha güzel.
Merhaba, buldunuz mu? Şaka mı yapıyorsun?
Brooke, burada mı çalışıyordun sen?
Hiç fark etmedin mi? Güç gösterisi falan mı yapıyorsun?
Hayır, hayır öyle değil. Annem beni buraya getirecekti ama maalesef ki gelmedi. O yüzden bana kartını verdi.
Hayatın çok kolay olmalı. Biz köylüler seni beklerken sen alışveriş yapıyorsun. Kendi çantanı taşımak zorunda bile değilsin. Her şey elinin altında. Bu hayatı yaşamak mükemmel olmalı.
Aslında hayatım mükemmel olmaktan çok uzak. Yani
Aa, hoş geldiniz. Sizi görmek gerçekten çok güzel. Anneniz de burada mı?
hayır, gelmedi.
Aa, anlıyorum. Yine de sizi görmek çok güzel. Ne bekliyorsun? Hanımefendinin soyunma odasına ihtiyacı var.
Bunların ikisini de alacaktım ve <laughs> çok yakında doğum günüm olacak o yüzden.
Doğum günün için mi? O zaman denemelisin çünkü mükemmel olacaklarından eminim. <laughs> Hadi Brooke, hanımefendiyi bekletme.
Hmm.
Bunu size getirdim hanımefendi.
Teşekkür ederim Ken.
Anneniz doğum günü partiniz için menüye bakmanızı istedi hanımefendi.
Aa, zaten birazdan gelir. Onunla birlikte seçeriz, olur mu? Ne dersin?
Sanırım kendisi geç kalacak. Ama bazı önerilerde bulunabilir miyim? Havyar, wagyu, ne isterseniz yapabiliriz.
Bunların hepsi kulağa harika geliyor. Belki bir lokantada hamburger yeriz diye düşünüyordum. Aa, buna bakmam lazım. Bir saniye. Merhaba baba. Eğer doğum günümden önce buraya erken gelirsen bana yardım edebilir misin? Tahmin edeyim, başka bir tutulmayan söz daha.
Aa, gerçekten, gerçekten denedim tatlım ama bu sorunları çözmezsem... Evet biliyorsun onlar mağazalar, bana ihtiyaçları var. Bunu yapmak zorundayım.
Peki ya benim? Benim sana ihtiyacım var.
Tamam, tamam, bekle.
Ne zaman sizin önceliğiniz olmaya başlayacağım? Söyler misin?
Aa, bak, söz veriyorum. Yemin ederim tatlım, yemin ederim bunu telafi edeceğim. Bu arada eve bayağı hediye gönderdim tatlım.
Beni biri arıyor. Kapatmalıyım.
Hanımefendi, menü?
Ne istersen onu yap.
Ah, çok ama çok özür dilerim. Seni görmedim. Tıpkı dün beni görmediğin gibi. Bunlar doğum günü davetiyeleri mi? Kimse senin o partine gelmek istemeyecek.
Zaten kimseyi davet etmeyeceğim.
Çünkü buradaki herkes için fazla iyi olduğunu düşünüyorsun.
Ben öyle bir şey demedim.
Söylemene gerek yok. Etrafta kasıla kasıla dolaştığını söylemeye gerek yok. Bir de bilerek iş yerime gelip orada patronumun bana...
Hayır, ben orada çalıştığını bilmiyordum.
Saçmalama artık. İşimin zaten ne kadar stresli olduğunu biliyor musun? Bekle, bilmiyorsun. Çünkü hayatında tek bir gün bile çalışmadın. Her şey sana gümüş tepside sunuluyor. Flash haber. Herkes bir peri masalı yaşayamaz. Ama bu sizi bizden daha iyi yapmaz.
Benim hayatım sizin sandığınız gibi bir peri masalı değil. Bakın, zengin bir ailede doğmuş olabilirim. Ama ailem sürekli çalışıyor. Bana hiç zaman ayırmıyorlar. Ve işleri her zaman önce geliyor.
Diğer çocuklar aileleriyle zaman geçirirken ben genellikle tek başıma oluyorum. Annem ve babam bana bir saniye bile zaman ayıramazken, ebeveynlerin çocuklarına zaman ayırmalarını izlemek her zaman acı veriyor. En zor kısmı da tatilleri ve doğum günlerini yalnız geçirmek zorunda kalmak. Kaç tane Paskalya'yı, Şükran Günü'nü ve Noel'i kimsem olmadan tek başıma kutladığımı biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Evet, etrafta her zaman bir sürü hediye var. Ama göründüğü gibi değil. İşte sizden ya da herhangi birinden daha iyi olduğumu düşünmüyorum. Elimden gelse annemi ve babamı daha çok görmek ya da sadece birlikte takılabileceğim arkadaşlarımın olması için bütün bunlardan vazgeçerdim. İnsanlar bana bakıp hayatımın harika olduğunu düşünüyorlar. Ama hiçbir zaman öyle olmadı. Ben her zaman yalnızdım. Hem de her zaman. <laughs> Çok üzgünüm.
Belki de çok acımasızız.
Hayatının böyle olduğunu tahmin edemezdim. Birinin neler yaşadığını asla bilemezsin.
İşte bu yüzden her zaman nazik olmak en iyisidir. Hı hı.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Hanımefendi, postayla size birkaç paket daha geldi. Anneniz ve babanızdan. Diğerleriyle birlikte mi istersiniz?
Olur.
Mutlu yıllar efendim.
Mutlu yıllar.
Bazı hediyeleri açmak ister misiniz?
Pek parti havasında değilim. Sanırım odama gideceğim ama teşekkür ediyorum.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar!
Burada ne yapıyorsunuz siz?
Yanında olmak istedik. Eğer sorun olmazsa. Oyunlar ve hediyeler getirdik. Fakat tabii ki sizinkilerle kıyaslanamaz.
İnanın bana, sizin burada olmanız alabileceğim tüm hediyelerden daha iyi. Hadi gelsenize.
Vay canına. <laughs> Burası senin evin mi?
Üzgünüm ama kimse yok. Zaten partide yok. Ama açsanız Ken bize yemek yapabilir ne isterseniz. Ve istediğimiz yere de gidebiliriz tabii.
Hanımlar, üzerinize sıçrattığım su için gerçekten çok özür dilerim.
Önemli değil. Ama bugün senin doğum günün. Ne istiyorsun?
<laughs> Spor ayakkabı giyiyor olmak çok güzel ve bu milkshake de harika. <laughs> Benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız.
Tabii ki. Bak, bütün paranın sende olduğunu bilsek de bu bizden.
Ah, aman tanrım, tek başına şu milkshake içen Ezi'ye bak.
Şuna bir bak, tam bir ucube. <laughs>
Merhaba, ben Brooke. Bizimle oturmak ister misin?
Ashley ve teşekkürler. Köpeğimi yeni kaybettim. O yüzden böyleyim.
Aa, çok üzüldüm. Hadi.
<laughs>
Hey.
Merhaba.
Çok naziksin. Tabii ki hayır işi yapmak için. <laughs>
Baksanıza. Gerçekten de hiç komik değilsiniz kızlar. Köpeğini yeni kaybetmiş. Bu yüzden onunla dalga geçmeyin.
Aa, gerçekten kötü hissettim.
Bilmiyorduk. Özür dileriz.
Aynen öyle. Birinin ne yaşadığını asla bilemezsin. Bu yüzden her zaman nazik olmalısın. <laughs> Doğum günü kızı. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>